Enginlere sığmayan dehasıyla Atatürk'ün tasarladığı süper proje İdeal Cumhuriyet Köyü. Karşınızda İdeal Cumhuriyet Köyü. Köylü milletin efendisidir diyen Atatürk, Türkiye'nin tabandan kalkınması için bin dokuz yüz otuz yedi yılında İdeal Cumhuriyet Köyü projesini hazırlamıştır. Atatürk'ün üzerinde çalışarak uygulanmasını istediği bu proje, Afet İnan'ın Devletçilik İlkesi ve Cumhuriyet'in ellinci Yılı için Köylerimiz adlı kitaplarında yer almıştır. Afet İnan, aslını Türk Tarih Kurumu'na bağışladığı Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesinin belgesini Trakya Umumi Müfettişi General Kazım Dirik'ten aldığını ve Atatürk'ün bu projeyi onaylayıp geliştirerek uygulanmasını istediğini belirtmiştir. Afet İnan, Cumhuriyet'in ellinci yılı nedeniyle bin dokuz yüz yetmişlerde tekrar gündeme gelen projenin hayata geçirilmesi için Bayındırlık Bakanlığı ve valilere mektuplar göndermiştir. yetmişli yıllarda bu projenin hayata geçirilmesi için çalışma atölyeleri bile kuran Afet İnan, finansman sorununun çözülmesi için meclise yasa tasarısı sunulmasına ön ayak olmuştur. Ancak proje bir türlü hayata geçirilememiştir. İşte bir zamanlar Başbakan Bülent Ecevit'in Köykent ve M H P'nin Tarımkent projelerinin esin kaynağı Atatürk'ün bu İdeal Cumhuriyet Köyü projesidir. Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesinin amacı çağdaş ve çevreci bir köy yaratmaktır. İdeal Cumhuriyet Köyü projesi daire yerleşim planına sahiptir. Daire planının tam merkezindeki küçük dairenin etrafında gittikçe genişleyen dört daire eklenmiştir. Plan bu yönüyle ilk bakışta bir dart tahtasını andırmaktadır. Merkezden çevreye doğru helozonik bir biçimde gittikçe genişleyen dört parçalı köy planı merkezden dışa doğru altı yolla bölünmüştür. Asli Türk Tarih Kurumu'nda muhafaza edilen İdeal Cumhuriyet Köyü projesinde okul, cami, köy konağı, sağlık ocağı, otel, çocuk bahçesi ve fabrika dahil toplam kırk üç yapı bulunmaktadır. Plana göre köyün orta yerine yapılacak anıtın etrafında sosyal tesisler, terzi, bakkal, berber gibi mekanlar yer alacaktır. Planın tam merkezinde bir anıt vardır. Merkezin hemen sağına köy meydanı yerleştirilmiştir. Köy meydanında ise köy parkı ve çocuk bahçesi vardır. Köy parkının ve çocuk bahçesinin çevresinde ise oyun yeri, telefon, itfaiye, çeşme, havuz ve tuvalet göze çarpmaktadır. Planın sağında en dış çemberinden dışa doğru açılan alanda çok geniş bir koruluk vardır. Koruluğun sonunda çayın kenarında kuzeyde değirmenler, güneyde ise yaş ve kuru yonca gibi hayvan pancarlar tarlası bulunmaktadır. Planın sağ üst köşesinde hayvan mezarlığı, sol üst köşesinde ise asri mezarlık vardır. Planın yine sol üst köşesinde taş ocaklarına yer verilmiştir. Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü'nde yer alan kurumlar, yapılar ve alanlar şunlardır.
bir. Okul ve tatbikat bahçesi, öğretmen evi, halk odası, köy konağı, konuk odası, okuma odası, konferans salonu, otel, han, çocuk bahçesi, köy parkı, telefon santralı ve köy söndürgesi, radyolu köy gazinosu, ebe ve sağlık korucusu, tarım başı, hayvan sağlık kurucusu, sosyal kurumlar, ziraat ve et işleri müzesi, gençler kulübü, hammam, etüv makinesi, köy yunak yeri, cami, revir, kooperatifler, köy dükkanları, spor alanı, damızlık tavuk, tavşan ve arı istasyonları, damızlık ahır, kanara, mandıra, değirmenler, fabrika, asri mezarlık, hayvan mezarlığı, taş, tuğla ve kiremit ocakları, yonca ve hayvan pancar tarlası, koruluk, köy gübreliği, fenni ağıl, pazar yeri ve köy zahire locası, aşım durağı, panayır yeri, selektör binası. Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesi sadece bir Türkiye projesi değil, bir dünya projesidir. Hatta geleceğin projesidir. Şöyle ki, Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesi dünya çapında bir hareket olan ve tüm insanlığın iyiliği için bilimsel yöntemlerle büyük bir sosyal kalkınmayı savunan Zeitgeist hareketinin tarafından geleceğin venüs projesi olarak dünyaya sunulmuştur. Dünyayı kasıp kavuran Zeitgeist filmlerinde anlatılan venüs projesi dikkatle incelendiğinde Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesinde alıntı veyahut çalıntı olacağı görülecektir. bin dokuz yüz on altı yılında doğan Jacques Fresco şu sıralarda venüs projesinin yaratıcısı olarak anılmaktadır. Zeitgeist hareketi üçüncü filminde venüs projesini anlatmıştır. Proje gelecekteki medeniyetin nasıl planlanması gerektiğini dair tespitlerde ve öngörülerde bulunmaktadır. Filmde venüs projesiyle ilgili çizimler yer almakta ve teknoloji ile çevrenin ideal kullanımından bahsedilmiştir. İşte böyle. Venüs projesi çizimlerindeki şehir planının Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesindeki köy planına şaşırtıcı bir derecede benzemesi bir kez daha Atatürk'ün dehasını ve bizlerin bu dehaya karşı nasıl kayıtsız kaldığımızı göstermesi bakımından çok dikkat çekicidir.